Ayfer Hoca da gelse bir an önce ya. Kimse görmeden şu takım elbiseden kurtulsam.
Günaydın.
Günaydın.
Takım mı çekti, siz mi boyattınız Rıfkı Bey? Takım resmen saçmış sizi.
Açmış değil mi hocam?
Saçmış, saçmış. Saçılmışsınız böyle. İçinizin şeyi dışarı saçılmış.
Ha. Dar tabii biraz. <clears throat> Yani paçalar da kısa. Modeli böyle. Annem aldı. Yani şu an moda buymuş.
Yani moda sonuçta insanın kendine yakıştığını zannettiği şey giymesidir.
Yalnız hocam o laf insanın yakışanı ki... Ha, yakışmamış diyorsunuz.
Siz neden koridordasınız? Dersiniz yok mu hocam?
Şey için hocam ya... Rehberlik hocası vardı ya bizim. Neydi adı ya?
Ayfer Hoca.
Ha, Ayfer Hoca. Vallahi hep unutuyorum da sizin maşallah isim hafızanız çok iyi yani. <clears throat> O yüzden siz müdürsünüz. Ben de öğretmenim değil mi?
E ne olmuş Ayfer Hoca'ya?
Bir şey yok yani bugün... Ya tedaviye gidecek kendisi de. Kardeşim tedavi ediyor onu. O yüzden hani onu ben götüreceğim de kendisine bir hatırlatayım istedim.
Rıfkı Hocam.
Efendim?
Ufak dedikodular vardı. Siz ve Ayfer Hoca arasında bir şeyler var diye ama... Ama bu kıyafetle kadıncağızı bir yere götüreceksiniz. Asılsızmış o dedikodular. Sevindim.
Neye sevindin ya? Ha, Ayfer Hocam. Ha.
Günaydın hocam.
Şey.
Hocam, bakın sabah sabah günaydınlaştık. Daha fazla mevzuyu uzatıp da birbirimizi hiç rencide etmeyelim. Tamam.
Yok hocam ben şey için.
Ne için hocam, ne için?
<clears throat> Şimdi yani ya Mehmet Ali rica etti de. Ayfer Hoca'nın dedi, bugün dedi tedavisi var dedi. O yüzden hani dedi o beceremez, bilemez adresi falan, sen onu bir al getir dedi ya, o dedi.
Aa, ne münasebet, niye beceremeyecekmişim? Atlar taksiye giderim.
Tabii ben de öyle dedim. Ne münasebet canım, kendisi bir taksiye atlar dedim de hayta durur mu? Ya dedi şimdi dedi Ayfer Hoca'ya boşuna dedi para dedi ödettirmeyelim dedi.
Anlamadım. Ben çok şükür kazanıyorum. Efendim neden ödemeyecekmişim para?
Ya tabii ki canım öyle de yani. Ya şimdi Mehmet Ali de size tedavi sürecinde belli ki para ödettirmek istemiyor. Yani kardeşim biraz idealisttir benim.
İyi dersler hocam.
Ya hocam şimdi Allah'ın hastasına da para ödettirmeyelim yazıktır, günahtır dedi yani. Benim de bir yere kadar tabii. İtikatli çocuk. İzin verin hocam, müsaade edin sizi ben götüreyim. Vallahi Mehmet Ali çok kızar bana.
Peki hocam, tamam gidelim. Ama tek seferlik. Bundan sonra gerekirse ben kendim giderim.
Tabii gidersin canım. Ne yani? Her seferinde seninle mi uğraşacağım ben?
Saat 12'de kapıda buluşuruz.
Hı. Hani tiksiniyor diye. Ne alakası? Baştan aşağı süzdü beni be. Gözü var bende belli.
Evet, günaydın.
Günaydın hocam.
Emre nerede? Aydan yok mu?
Emre Bey hastasına bakıyor. Aydan da tansiyon ölçmek için girdi. Hoş geldiniz Aslı Hanım. Yağmur, ne haber?
Güzel, güzel. Güne hastayla başladık, güzel.
Sizin de ilk hastanız geldi, odanıza aldım.
Hah, tamam, iyi yaptım. Ben gidiyorum. Sen aslanın odasını göster.
Hadi. Buradan mı? Buradan.
Buyurun.
Ay anne, yeni işin hayırlı olsun. Işin? Anneciğim sen ne iş yapacaksın?
Yani bilmem. Vallahi ne iş olsa yaparım.
Nasıl?
Yani şöyle. Şimdi bak, organizasyonda deneyimim var. Şimdi bankada çalıştım. Yani muhasebede çok iyiyim. Satış yapabilirim. Sen baksana benim cildime. Cilt bakımında çok iyiyim. Yani o tip ürünler satabilirim. Aman hiçbir şey olamazsam da yaşam koçu olurum. Hayırdır?
Anlamadım anne.
<laughs> Yani burada olmamdan rahatsız değilsin değil mi?
Aa, yok, yok canım. Niye rahatsız olayım anneciğim?
Evet, ben ne olsam, ben ne olsam ya. Ne iş yapsam?
Anneciğim, sen ne olursan ol, en iyisini olursun zaten. Hadi ben kaçıyorum.
Nereye?
Dünkü zeka testleri var ya, onları değerlendireyim. Hazır şimdi danışan da yok.
Mesela bak, niye danışan yok? Bunu da bir ara konuşalım.
Tamam.
Çilem, Wi-Fi şifresi kaçtı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bu ne biçim şifre ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsaydı keşke. Bak, dünyada en çok kullanılan şifreyi kıl payı kaçırmışsınız.
Öyleydi zaten Aslı Hanım da ben şifreyi 3 kere yanlış girince iptal edip değiştirmek zorunda kaldık.
Sağ ol Çilem.
Rica ederim diyorum.
Ne iş yapsam, ne iş yapsam? Vallahi İstanbul'un taşı toprağı altın. Yani bana da bir şey verir herhalde diye düşünüyorum.
Hadi bakalım. Tamam. Boğaz ağrısı, öksürük yok.
Siz bir antibiyotik yazın, gideyim ben.
Ben sizi bir muayene edeyim, gerekirse yazarım. Merak etmeyin. Bir anlatın bakalım şu boğaz ağrısı ateş oluyor mu?
Olsun.
Nasıl olsun ya? Var mı, yok mu?
Yani ne desem antibiyotik yazacaksınız bilemedim ki.
O zaman biz kan çalışalım. Bir enfeksiyon falan çıkarsa yazarız.
Vallahi uğraştırıyorsunuz doktor. Yazın benim antibiyotiği, ben gideyim.
Sevgili hasta, gereksiz antibiyotik kullanımı vücuda zarar verir. Şimdi sen bana şikayetlerini anlat lütfen.
Sevgili hocam, yengemde de vardı aynısı. Yuttu antibiyotiği, geçti.
Gereksiz antibiyotik kullanımı...
Dişim ağrıyor, diş ağrısına antibiyotik yazılır. Hadi buyurun.
O zaman diş hekimine gideceksin sevgili hasta. Sadece ilaç da yetmez zaten, tedavini de planlasın.
Aa, karnım. Oo.
Tamam, o zaman bir yazayım, bir film çekelim.
Tamam. <coughs> Öksürüyorum. Öksürüğe antibiyotik yazılır. Hadi yazma da göreyim.
Aç sırtını dinleyeceğim.
Ama inat ettiniz ha.
Evet. Şikayetlerinize dönecek olursak...
Tamam bir şey kremi yazın da ben gideyim. Yani boşa gelmiş oldum.